Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Son yirmi dört saatte kripto para piyasalarında neler oluyor? AVAX Coin'i özellikle de ele alacağız. AVAX üzerinden yorumlarımızı dile getireceğiz. Ethereum cephesi dört bin dolar oldu arkadaşlar. Ethereum'da da hareketlilik söz konusu. Piyasalarda likit düşüşü halen devam ediyor. E, piyasalardaki bu kararsız e, hava, e, kara bulutlar halen gitmiş değil. Fakat e, az bir zaman kaldı. Pampa oldukça az bir zaman kaldı beklenen pampa. E, bu videoda bunları ele alacağız. Genel kripto e, yorumu ve AVAX özelinde konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için mutlaka takipte kalmayı unutmayın. Öte yandan e, D X P Token ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Fiyatı on yedi sent halen arkadaşlar. on sekiz olmasına çok az kaldı. on bin e, kişiden fazla, on bin iki yüz kişi ön satışa katıldı, yatırımını yaptı. Uygundan alıp pahalıya satma stratejimiz var arkadaşlar. Ben de ön satışa katıldım. Proje resmi proje olduğu için yüklü miktarda satın aldım. E, Ripple ağından destek alıyor. Ripple ağında, yerel ağda yani e, faaliyetlere başlayacak proje. Ve en önemlisi şu görmüş olduğunuz CoinGecko'da arama kısmına D X P token yazdığınızda, D X P yazdığınızda doğrudan artık D X P token'ı görebiliyorsunuz. Yani D X P token CoinGecko'da da listelendi. Borsa listelemelerine de az bir zaman kaldı. Ee, ön satışı kaçırmamak için e, halen alım fırsatı veriyor. E, linkler, açıklamalar ve yorumlarda ön satışa katılabilirsiniz. Gel gelelim konumuza. Ethereum cephesiyle başlayacağız. Ethereum arkadaşlar e, üç bin sekiz yüz seksen desteğinden tepkiyi aldıktan sonra yüzde üç yükseldi. Şu anda Ethereum'un gelmesi gereken seviye dört bin iki yüz dolarla yaklaşık yüzde beş daha yükselmesi. Totalde destekten yüzde yedi yüzde sekiz oranında yükselmiş olacak. Bu da aslına bakıldığında senaryonun ilk kısmı. Olması gereken senaryonun birinci kısmı. Olumsuz senaryodaysa üç bin yedi yüzlere kadar gerileme verebilir. Tekrardan buradan aşağı yaklaşık yüzde yedi de düşebilir. Ama üç bin yedi yüzden üç bin sekiz yüzden aşağı düşeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü böyle bir senaryoda bir önceki videoda da söyledik. Ayı sezonunu resmiyetleştirmiş olurlar arkadaşlar. Ki ben Ethereum'da e, destekten de tepkiyi almışken önünün dört bin iki yüze kadar var olduğunu, dört bin iki yüzden sonra yaklaşık dört bin beş yüze kadar da hareketli ortalamaya gireceğini düşünen cephedeyim. Yani şu anki fiyat itibariyle yüzde on üç Ethereum garanti verebiliriz arkadaşlar. Kesin gözüyle bakıyoruz. E, olumsuz bir haber akışı olmadığı sürece dört bin beş yüz dolar Ethereum'da e, önümüzdeki günler ya da saatlerde gelebilir. Bu durum AVAX'a nasıl yansır peki? AVAX cephesi yirmi yedi, hatta tam yirmi yedi daha doğrusu e, tepki aldı. Destekten tepki aldı arkadaşlar. Daha önce yirmi yediyi kırdığında AVAX e, dirençti burası, yüzde otuz bir yükseldi. Tarih on Eylül'den tarih yine on üç Eylül, üç günde yüzde otuz yükselmişti AVAX Coin. Şimdi gelinen seviyede tekrardan bu desteğe değdi değil mi? Destekten ikinci tepkisini aldı, yüzde dört yükseldi. Hatta ilk, ilk tepkisinde yüzde sekiz yükseldi, yani yirmi altı Eylül dün.
Dün yüzde sekiz yükseldi. Ufak bir gerileme var şu anda ama sizi korkutmasın. Burada olması gereken, iğnelemesi gereken seviye otuz bir otuz iki dolar. Yani burada AVAX'ta ortalamada yaklaşık yüzde onluk bir hareket bizleri bekliyor. Yine otuz bir dolar kırılırsa da otuz yedi direncine kadar da yine yolu var arkadaşlar coin'in. Ee, AVAX cephesi de yine Ethereum'a bağlı olduğu için Ethereum'daki tahminlerimiz doğru çıkarsa AVAX'ta ortalama yüzde on, yine yüzde yirmi yediye varan da bir e, kısa vade, ikisi de kısa vadedir, e, hareket verebilir. Yani bugün yarın bu hareketleri görebiliriz. Piyasa toparlanacak, rüzgar e, arkasına alacak rüzgarı. O zaman bu hareketleri verebilir. Çünkü likitasyonlar aslında biraz da piyasanın toparlanacağı yönünde. Ethereum likitasyonuyla bakalım. E, Ethereum cephesindeki likitasyon ne durumda ona bir bakacağız arkadaşlar. Yazabilirsek eğer. Evet, şu şekilde Ethereum'a girelim. Şimdi Ethereum cephesi dört bin kırk altı yukarı yönlü. Bakın zaten yukarılar tertemiz. Aşağılar da tertemiz. Hemen hemen zaten bakıldığında son kırk sekiz saate bakalım, yirmi dört saatte bayağı bir likit edilmişti. Ee, üç bin sekiz yüz kırk iki aşağı seviyeleri, dört bin kırk altı, dört bin yüz dolarlarda yukarı seviyeleri. Bu ne anlama geliyor? Yani burada arkadaşlar üç bin sekiz yüz kırk beş, üç bin sekiz yüz ellilerden tekrardan bir tepki alabilir. Ethereum aşağı yönlü bir ufak iğneleme verip sonra yukarı çıkabilir. Ya da doğrudan buradaki, e, dört bin yüz dolarları görebilir ki bizim az önce bahsetmiş olduğumuz bu dört bin iki yüz dört bin iki yüz elli dolarları da test eder anlamına geliyor. Yine likitasyonda da bunu teyit etmiş oluyoruz. Çünkü buralar patlayacak. Şuralarda yoğunluk var. Muhtemelen yine bir ufak üç bin sekiz yüz ellilere düşüş olacak bu seviyeler. Çünkü üç bin sekiz yüz elli seviyeler bakalım. Evet, üç milyon dört milyon buralarda likitler var. Yukarı seviyeler temiz olduğu için artık buralarda da, e, arkadaşlar yeni likitler oluşması için aşağılar patlar. Bu da likit tablosunda özetle şunu gösteriyor. dört bin iki yüz ila üç bin sekiz yüz arası Ethereum git gel yapabilir birkaç gün boyunca. Ee, güzel bir olumlu haber gelirse de işte bir F E D başkanı çıkar, olumlu bir haber verir, veriler olumlu olur. Ee, bir şeyler olur, o zaman da işin rengi Ethereum'da tekrardan dört bin beş yüze çıkar. Ama ben e, tekrar ediyorum, hep tekrara da düşüyormuş gibi oluyoruz ama dört bin beş yüzü kıracağını düşünüyorum. E, bu düşüşün de bu düşüşün kripto çapında etki etti çünkü bu düşüş e, yükselişten önceki son düşüş arkadaşlar bunlar, ben size söyleyeyim. E, balinalar bile elindekinden oldu. Yani balinalar da bir yerde artık içeri giriyorsa bilin ki e, bıçak kemiğe dayanmış demektir. Yükselişin habercisidir bu. Onu da söyleyelim yani buradan. E, ara seçimler de var. Buna ilişkin de video yapacağız. A B D ara seçimleri var. Ara seçimler, normal seçimler her zaman kriptoyu pozitif etkiledi. Ee, geçtiğimiz Kasım ayında da görmüştük biz Başkan Donald Trump'ın seçilmesinden sonra gelen rüzgarı. Yine ara seçimlerden sonra da kripto pozitif etkilenecek gibi duruyor. E, F E D faiz indirimleri, onları da göz önünde bulundurarak bir diğer videoda hepsini ele alacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Yorumlarım, düşüncelerim bu şekilde. E, genel hatlarıyla piyasa böyle. D X P token'ı da dediğim gibi videonun başında incelemeyi unutmayın.
Büyük bir proje. X R P yerel ağından desteğini alıyor doğrudan. Resmi bir proje. E, CoinGecko'da da aratabiliyorsunuz projeyi arkadaşlar. Şu şekilde D X P token yazdığınızda, e, CoinGecko'ya da listelendi. E, borsalara da listelenince uygun aldığımız D X P tokenları pahalıya satacağız. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.